Selam millet, bu videoda sizlerle birlikte Steam'in kısa süre önce yaptığı bir açıklamaya bakacağız. Ardından da korsan oyunların faydaları üzerine konuşacağız. Peki neden korsan oyunlar? Aslında mesele Steam'in kısa süre önce yaptığı bir açıklamayla başlıyor. Steam yaptığı açıklamada platformundan satın aldığınız oyunlara aslında sahip olmadığınızı, sadece oyunların oynama lisansını aldığınızı belirten bir açıklama yaptı. Steam'in böyle bir açıklama yapma sebebi ise A B D'nin Kaliforniya eyaletinde yürürlüğe giren yeni bir yasayla ilgili. Bildiğiniz gibi A B D'de farklı eyaletlerde farklı yasalar olabiliyor ve Kaliforniya eyaleti de yeni bir yasaya imza attı. Peki nedir bu yasa? Kısaca anlatmak gerekirse Kaliforniya valisi Gavin Newsom yürürlüğe soktuğu yeni yasada dijital platformları birazcık baskı altına aldı. Yasaya göre dijital bir ürün satın aldığınız zaman bu ürünlerin hangi şartlarla satıldığı belirtilmek zorunda. Yani mesela bir Netflix üyeliği satın alıyorsunuz ve Netflix size filmleri satın almadığınızı, sadece katalogdaki filmleri ve dizileri izleme hakkını satın aldığınızı belirtmek zorunda. Haliyle de Steam satın alma politikalarını Kaliforniya eyaleti için daha net bir şekilde açıklamak zorunda kaldı. Steam'in yaptığı açıklamaya göre de biz aslında oyunları satın almıyoruz, oyunların kullanım iznini yani ürün kullanım lisansını satın alıyoruz. Bu durumu benim gibi birçok oyuncu aslında biliyordu. Yani Steam'den oyun değil de kullanım lisansı aldığımızı zaten biliyorduk. Fakat burada iki tane kilit mesele var. Bunlardan ilki genel oyuncu kitlesi bu durumun pek farkında değildi. Farkında olsa da çok büyük bir olay değildi bizim için. Sonuçta Steam üzerinde oyunları rahatça oynayabiliyoruz ve henüz bu konuyla alakalı çok büyük bir problem yaşamadık. Oyunlara rahat eriştiğimiz sürece kullanım hakları veya kullanım koşulları yani biz oyuncular için çok da büyük bir mesele değildi. Fakat ikinci mesele ki bu biraz daha önemli, dijital hak ve özgürlükler çerçevesinde geçen tartışmalar. Benim gibi birçok kişi Steam'in sunduğu hizmetten genel olarak memnun. Fakat memnun olsak da kullanım koşulları ve şartları konusunda birazcık eleştirel yaklaşabiliyoruz ki bu da hakkımızdır bence. Yani bu tarz platformlardan satın aldığımız ürünlerin sahibi kimdir, bu mülk kime aittir? Bunlar birazcık daha tartışma konusu yaratabiliyor ki aslında da korsan oyun mevzusuna biraz da burada geliyoruz. Ağırlıklı olarak tartışılan konu ise mülkiyet üzerine, yani oyunun sahibi kim? Eğer bir oyunu korsan indiriyorsanız o oyun direkt sizin oluyor. Ha lisanslı bir şekilde sahip olamıyorsunuz tabii ama direkt oyun size ait oluyor. İçerisinde herhangi bir kopya koruma yazılımı olmadığı için kolaylıkla istediğiniz yere saklayabiliyorsunuz veya istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Özellikle de oyun arşivlemek isteyenler mesela korsan oyunları sıkça tercih ediyorlar. Çünkü uzun süre oyun saklamanın korsan dışında pek bir farklı alternatifi yok. Bir oyunu veya herhangi bir medyayı bilgisayarınızda veya farklı hard disklerde saklamak istiyorsanız bunun için kopya koruma sistemlerini silmeniz gerekir. Haliyle de korsan kullanmanız gerekiyor. Bu yüzden de arşivciler ağırlıklı olarak korsan oyunları tercih edebiliyorlar. Ama lisanslı oyunlarda durum tabii ki de farklı. Oyunları isteseniz de arşivleyemezsiniz. Sonuçta oyunu değil kullanım lisansını satın alıyorsunuz.
Esasında satın aldığımız şey de oyunların kendisi değil de oynama lisansı olduğu için oyunlar bizim mülkümüz olmuyor. Oyunlara asla sahip olamıyoruz. Haliyle de Steam veya aldığımız oyunların yayıncıları oyunları istedikleri zaman kütüphanelerimizden silebilirler. Hatta böyle bir olayı birkaç ay önce Concord isimli bir oyunda yaşadık. Concord'u muhtemelen çoğunuz biliyorsunuzdur. Sony'nin zortlayan projesi, anlık oyuncu sayısı yüzü bile zor görmüştü. Ve işin sonunda Sony Concord'un fişini çekti ve Steam dahil olmak üzere birçok platformdan oyunu kaldırdı. Oyunu satın almış olsanız bile indirip tekrardan oynama gibi bir şansınız yok. Ha, Concord zaten sevilmeyen bir oyundu. Steam'den kaldırıldığı için kimse şikayetçi olmadı. Fakat bu sevilen ve popüler bir oyunun da başına gelebilir. Uzun lafın kısası Steam kütüphanemizde bulunan herhangi bir oyun bir anda Steam tarafından kaldırılabilir ve oyuna olan erişimimiz bir anda kesilebilir. Oyunlara erişim dışında da farklı mevzular da var. Örneğin kopya koruma sistemleri var. Steam'den bir oyun satın aldığınız zaman o oyunu harici bir diske veya herhangi bir C D'ye yazamıyorsunuz. Steam'den aldığınız oyunu sadece siz kendi hesabınızla oynayabilirsiniz. Yani teknik olarak herhangi bir şekilde oyunu paylaşma imkanınız da yok. Uzun lafın kısası da oyunları teknik olarak satın almıyoruz. Daha çok uzun süreliğine kiralıyoruz gibi düşünebiliriz. Steam'in yaptığı açıklamadan sonra da G O G da benzer bir açıklama yaptı. Ben henüz G O G üzerinden bir oyun satın almadım fakat bu açıklamadan sonra belki ana platformum G O G olabilir. Çünkü bu yaptıkları açıklamayı bayağı sevdim. G O G'un yaptığı açıklamaya göre de G O G üzerinden aldığımız oyunlar direkt bizim oluyor. Platform herhangi bir şekilde oyunları bizden geri almaya çalışmıyor veya dosyalarla ne yaptığımıza karışmıyor. Şahsen ben bu açıklamayı bayağı takdir ettim. G O G'daki sistem de Steam'dekinin tam tersi şeklinde işliyor. G O G üzerinden aldığınız bir oyunu G O G sizden geri alamaz veya oyun dosyalarıyla ne yaptığınıza karışamaz. G O G'dan aldığınız bir oyunu isterseniz harici disklere yükleyebilirsiniz, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz ve sonsuza dek bu oyunları saklayabilirsiniz. Kısacası G O G üzerinden aldığınız bir oyun direkt sizin mülkünüz olurken Steam üzerinden aldığınız oyunların sadece kullanım lisansını, kullanım iznini satın alıyorsunuz. Bu açıklamalardan sonra da sosyal medyada korsan oyun muhabbetleri epey arttı. Genelde insanların söylediği olay da şu: eğer bir oyunu satın aldığımız zaman o oyunun sahibi olamıyorsak o zaman korsan olarak elde ettiğimiz zaman da çalmış olmayız. Bu olaya ne kadar katılırsınız bilmem ama Steam'in yaptığı son açıklamadan sonra bunun biraz daha mantıklı bir görüş olduğunu ben düşünmeye başladım. Hani aynı paraya G O G'dan aldığınız bir oyuna komple sahip olabiliyorken Steam'de sadece bu oyunu kullanma iznini alabilmemiz de biraz saçma açıkçası. Eğer para verdiğim bir ürün, hani sadece oyun olmak zorunda da değil, elimden alınacaksa o zaman o ürünün sahibi de ben değilimdir. Ve eğer sadece oynama izni için para veriyorsam neden korsan almayayım? Ha mesela şöyle bir senaryo düşünün, bir oyun satın almışsınız ve o oyunu oynuyorsunuz ama daha sonrasında Steam diyor ki hayır kardeşim, sen bu oyunu artık oynayamazsın.
Şimdi burada başınızı eğip tamam abi ben bu oyunu oynamayacağım da diyebilirsiniz. Ama bence bu hiçbir oyuncunun yapacağı bir şey değil. Hani çoğu oyuncu bence şöyle diyecektir. Ben bu oyuna madem para verdim, ben bu oyunu istediğim gibi oynarım. İstediğim yerden indiririm, istediğim kişiyle de paylaşırım. Bana da kimse karışamaz. Ki aslında bence işin doğrusu da böyle olmalı. Bir şeye para verdiğiniz zaman, hani sadece oyunlar özelinde düşünmeyin. Herhangi bir şeye para verdiğiniz zaman o şey size ait olmalı. Ha bu hizmet sistemlerinden vesaire bahsetmiyorum. Bu Xbox Game Pass, Netflix vesaire bunlar biraz daha farklı konular. Ama bir şeyi satın aldığınız zaman o şeyin sizden geri alınmaması lazım. Steam'in yaptığı bu açıklamadan sonra da bence korsan oyunculuk biraz daha artacaktır. Hiç değilse korsan oyunlara olan e, negatif algı birazcık daha kırılmaya başlandı. Ben mesela korsan bir ürün kullanmanın birazcık ayıp bir şey olduğu dönemleri az biraz hatırlıyorum. Böyle Türkiye'de kısa bir dönem vardı. İnsanlar bir şeyleri korsan tüketmek istemiyordu. Ama hani yavaş yavaş bu korsan kullanım konusundaki algı biraz değişmeye başlıyor. Ben de mesela korsan oyun oynayan birisiyim ama hangi şartlarda korsan oyun alırım? Mesela bir oyun artık hiçbir yerde satılmıyorsa veya ileride bir gün Steam gelip elimdeki oyunları alırsa işte o zaman korsan oyun oynayabilirim. Mesela PlayStation iki emülatöründe oynadığım tüm oyunlar korsan. Yani neden? Çünkü o oyunların hiçbirini hiçbir yerde bulamazsınız. Hiçbir yerden satın alamazsınız o oyunları. Yani teknik olarak satışı olmayan bir şeyi korsan aldığım zaman çalmış oluyor muyum? Bence hayır. Örneğin Steam'den veya G O G'dan satılan resmi bir platformdan elde edebileceğiniz bir oyunu korsan almak bence bir nevi hırsızlıktır. Hani mesela yeni çıkan bir oyunu gidip korsan alırsanız emek hırsızlığı yapmış olur musunuz? Bence evet. Yeni çıkmış veya resmi satış olan herhangi bir oyunu korsan indirdiğiniz zaman stüdyonun emeğini birazcık suistimal etmiş oluyoruz ve bir nevi hırsızlık yapmış oluyoruz bence. Ama ne bir stüdyonun ne bir platformun ne de bir yayıncının satmadığı, para kazanmak istemediği veya kazanamayacağı bir ürünü korsan indirdiğimiz zaman teknik olarak kimseye bir zararımız dokunmuyor. Bu dediklerime bir karşı argüman olarak belki ikinci el satın almak olabilir. Fakat yine bir oyunu ikinci el satın aldığınız zaman stüdyoya veya yayıncıya bir şey kazandırmış olmuyorsunuz. O oyunun ikinci sahibine para vermiş oluyorsunuz. Yani o oyun için harcadığınız para bir şekilde stüdyoya gitmiyor. O oyunu satın aldığınız kişiye gidiyor. Ha ikinci el almak bir tık daha iyi midir korsan indirmekten? Bence evet ama korsan indirdiğiniz zaman da zaten ortaya çıkan bir zarar yok. Ya mesela çok sevdiğiniz bir PlayStation iki oyunu var. Bu oyunu oynamak istiyorsunuz. Bakıyorsunuz mesela Steam'de bu oyun yok. Herhangi bir remaster'ı falan da çıkmamış. E ne yapacaksınız? Korsan indireceksiniz. Hani kimse size gelip burada ya kardeşim bu oyun satılmıyor, sen bu oyunu korsan kullanma hani dememeli bence. Ha bir de korsan oyun dediğimiz şey de öyle oyun firmalarının gizli kasalarından böyle girip böyle hırsızlık yaparak falan çaldığımız şeyler de değil. Hali hazırda sirkülasyonda olan hani insanların internete yüklediği dosyalar üzerinden bu oyunları oynuyoruz. Hani gidip bir yerden bir şey çaldığımız da yok.
Özetle demek istediğim şey de şu: yirmi yıldır hiçbir yerde satılmayan kıçı kırık bir PlayStation iki oyunu için hani kimseyi hırsız yapmanın bir anlamı yok. Bana sorarsanız da Steam'in yaptığı bu açıklamadan sonra G O G'a ve belki de korsan oyunlara olan ilgi bir miktarda artacaktır. Ha Steam'i batıracak veya Steam'i çok büyük oranda etkileyecek bir değişiklik olur mu? Tabii ki de hayır. Steam bu sektörün devi ve öyle bir şey kolay kolay olmaz yani. Kolay kolay devrilecek bir firma değil Steam. Ama birçok oyuncu Steam'de bir oyunu almadan önce iki kere düşünür mü? Bence evet. Korsan oyun kullanımı da az da olsa artar mı? Ona da evet. Şöyle bir senaryo düşünelim. Steam gidip çok popüler bir oyunu kütüphanelerimizden kaldırırsa, ha mesela Half-Life ikiyi Steam mesela bir anda kütüphanelerimizden silse, o oyunu herkes korsan olarak indirir ve oynar. Ha bu dediğim olabilecek bir şey değil yani, Steam gidip de kendi oyununu Half-Life ikiyi silmez. Ama siz ne demek istediğimi aşağı yukarı anlamışsınızdır. Steam'de mesela gidip bir anda üç beş tane oyunu kütüphanemizden silerse torrent siteleri bir miktarda daha fazla kullanıcıya sahip olabilir. Halihazırda satıştan kalkan çoğu oyun korsan olarak belki de milyonlarca oyuncu tarafından oynanıyordur. Her neyse sevgili dostlar, uzun lafın kısası korsan oyun o kadar da kötü bir şey değil. Araba çalmazsınız, çanta çalmazsınız, cep telefonu çalmazsınız ama oyun bence çalabilirsiniz. Çalarsanız da zaten bence çalmak olmaz. Korsanlık bence çok büyük bir suç değildir. Oyun firmalarının ve dağıtıcıların yaptığı saçmalıklara da ortak olmayabiliriz. Buraya kadar izlediğiniz için de teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı da unutmayın. Ayrıca konuyla ilgili düşüncelerinizi de yorumlara belirtebilirsiniz. Orada da konuşabiliriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Selamlar, ben Panda. Videonun sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Öpüyorum hepinizi. Mua, mua.